Arkadaşlar bazı sesler tam duyulmadığı için ben o sesleri sonradan seslendirdim. Ama bazı sesler gerçek. Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kütahya'da ve çok pis dolu yağıyor. Şimdi size oraya göstereceğim. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar, çok pis yağıyor. Şimdi ben arka kameraya alayım arkadaşlar, daha iyi anlatayım.
Şu an çok soğuk her yer. Görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şu an dolu yağıyor. Ee, Kütahya sokaklarında arkadaşlar üşüyorum. Altımda da şort var. Donuyoruz arkadaşlar kısacası. Arkadaşlar çok arkadaşlar kamera kontrol edemiyorum, o kadar pis dolu yağıyor. Arkadaşlar şu an gidiyoruz, hala devam ediyoruz. Saçım da ıslandı iyice ama hala devam ediyoruz arkadaşlar. Donuyoruz. Donuyoruz arkadaşlar. Kayıt duruyor arkadaşlar ara sıra. Çok pis kasıyor. Çok pis donuyoruz arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Videoya devam.
Arkadaşlar dışarısı çok soğuk olduğu için bime girdim şu an. Çok soğuk ama dışarısı. Dışarısı donuyor arkadaşlar. Ayaklarım ıslanmış. Arkadaşlar dışarısı çok soğuk olduğu için ve donmam, donmamak için şu an yakındaki bir mağazasına girdim ama dışarısı, dışarıyı size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu kısımdaki kayıtların çoğu tam olarak gözükmüyor çünkü telefon kafayı yedi.
Arkadaşlar dışarısı çok soğuk olduğu için şu an bir tane A yüz bir mağazasına girdik. Ama çok soğuk yani dışarısı, öyle söyleyeyim. Aldılar bizi içeri. Şöyle göstereyim saçımı yani. Saçımı göstermemden anlarsınız ne kadar sıcak olduğunu. Ay soğuk olduğunu ya, sıcak. Kafam karıştı arkadaşlar. Beynim dondu. Bana bakın arkadaşlar. Başka bir şey demeye gerek yok. Her yerim ıslandı. Ee, hatta kamera değiştirdik arkadaşlar şu an çünkü öbür kamera çok hata vermeye başladı. Video çekilmedi yani sudan dolayı. Şimdi içeride olduğumuz için kamera değiştirdim. Bu kamerayla çekeyim dedim. Ama çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar artık bir like atarsanız diye düşünüyorum. O kadar soğuk yani. Ben bu sizin için video çektim. Çekmeye de bilirdim. Neyse arkadaşlar, bir like atıp abone olursunuz artık. Gidiyoruz. Durmak yok arkadaşlar.
yüz doksan.